Üzgünüm dostum ama burada hayatta kalma ihtimalim benim nene. Benim korona olma ihtimalinden daha düşük. Gel lan buraya. Asla. Aa, ananı arvadını. Ulan kolumu kırdım, kolumu kırdım. <laughs> Sen de bayıldın. Aa, bana ne oldu? Ver lan şu baltamı. Baltamı ver oğlum. Ve seni Allah'ına kavuşturacağız kardeşim. Öl lan ananı arvadını. Baba bana ne oldu, ben adımı unuttum. Ha, tamam, kendime geldim. Şimdi ver bakayım şu baltamı. Ölmüş mü? Adam ölmüş vallahi, adamdan ceset meset kalmamış. Dur şu şeyini de alayım. Artık iki tane silahım var. Oh yeah. Artık beni burada kimse durduramaz. Şimdi seni öldüreceğim dostum. Allah. Herkese yanlışlıkla. Ah, ulan şunu kol kırıkla saldırı yapacağım sana. Allah şunu çalış lan çalış. Ne çalıştı? Aa bu. Aa, ananı arvadını. Baba bana ne oldu? Aa. Aa. Üzgünüm ama bugün senin ölüm yılın dönümü olacak. Allah. Üzgünüm ama bugün senin asıl dönümün olacak. Üzgünüm ama bende otomatik bir silah var. Aa lan bacaklarımı etkisiz hale getirdin ama. İlk önce kollarımı etkisiz hale getirmeliydin dostum. En şimdi bir Minecraft madeni gibi kazacağım. <gasps> Kafam gözüm kör oldu ananı arvadını. Allah şunu. Neredesin? Lan neredesin sen? Ha, neredesin? Ha, kendime sıktım. Salak sen. <clears throat> Gel buraya. Aa, böbreğine saplarım bunu da. İşte. Öl lan artık. Öl. Nasıl silahını düşür. Silahını düşür. Ha, silah düşecek. Aa, ne oluyor lan, göremiyorum hiçbir şey. Aa, ne oluyor? Vuracağım sana, gel buraya. Aha silah düşürdü. Aha silah düşürdü. Silah düşürdü. Al şu silahı. Geber dostum. Tamam. Oh. Tamam. Ah. Hop çıkalım şuradan. Tamamdır. Ay. Kansızlıktan öleceğiz ama. Bu iyi değil işte. Şimdi içinden geçtim oğlum. Gel lan buraya, babamın tadını hisset. Bomba klan. Ne bomba mı? Al şunu bombanı. Lan. Ananı.
Allah'tan son anda fark ettim. Yeminle ölebilirdim o saniye. Patlayacaktım. Yalnız bu tarz adamlar hop tek baktım izleyin takla atıyor. Kazma takla atmak zor ya. Ben şu adamı yine kafaya bir kazmamı saplayayım lan, olur olmaz. Bu adamlar kimi zaman böyle baygın gibi davranıyor, bir anda arkamdan çıkma. Çıkma ihtimali var. Allah Allah, kolumu kırdım. Lan kolumu kırmayı başardım. Ne kadar sakarım. Gel lan. Tamam. O ben birini dağıttığıma göre artık yaşamıyordur. O dostum merhaba, bak sana güzel bir iksir getirdim. Aa dostum teşekkür ederim. At bakayım bana. Bir dakika, kol nasıl atacak? Tuşu neydi ha? Al kankacığım. O bunun bir rengi niye tuhaf da bana bir şeyler oluyor yalnız. Bana bir şey oğlum kazma elinden düştü. Ne oluyor la? Dı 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 dı. Aa, lan bana bir şeyler oluyor. Oğlum ne yaptın lan bana? Allah belanı versin senin. Lan bana bir şeyler oluyor oğlum. Lan söyle ne koydun lan bunun içine? Bana ne yaptın? La, ölüyorsun dostum. Ulan seni de vallahi gebermeden öldürmezsen bana ne desinler. Gel lan şuraya. Silahımı niye alamıyorum? Gel lan buraya. Amına oğlum çocuğu. Aa, ay. Oh! Lan. Aa. La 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 la. Aa, savaş oyununda öyle bir çok güzel bir iksir buldum. Savaşta bu işimi görür. Asla şimdi basabilirim. Sonuçta çok kullanmıyor. Çok fazla var. Şöyle. Atamadım. Bunun rengi niye tuhaf onu anlamadım lan. Neyse çok da umurumda. Aa bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor oğlum bana? Ya, kalk iyiyim la ben. La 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 la. Karakterime ne oluyor oğlum? Sana iksir bana bir şeyler, aa, bana bir şeyler oluyor. Karakterime ne oluyor? Uy, so well. Ellerini havaya kaldır kardeş. Burası ölüm. Burası savaş medeniyeti ve elindeki eşyayı bize fırlat ve bizi iyileştir. Tamamdır. Gerçekten bu elimdeki aslında arızalı bir ilaç. Tamam kardeşim al. Attım. Uy. O kendimin güçlendiğimi hissi. Aa bana bir şey. Oğlum ne oluyor? Aa ne oluyor lan? Aa bana bir şey oluyor. Lan ne yaptın arkadaşıma? Aa, onu öldüreceğim. Ulan sana arıza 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 arıza. Oğlum ne yaptın lan bana?
Hayır, kendimi de bir normal hissetmiyorum bana. Bir şeyler oluyor. Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Aa! Allah tarafından çarpılıyorum. Lan! Oh. Ne yaptın lan sen arkadaşıma? Şimdi öldürdüm lan seni. Oo. Çabuk elindeki şişeyi bize fırlat. Yoksa bu senin sonun olur. Tamam abi, lütfen beni öldürmeyin. Dur lan. Alın şişeyi peşe peşe kullandım. Alın. Attım size. Daha kanka basak kendimize. Oh, aa, bana bir şey olur la. Karakterim hep ayıldı. Ana karakter kalktı. Yine birazcık tarihi geçmiş kanka, bir şey olmaz. Kanka bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor kanka. Bana bir şey oluyor. Karakterim arızalandı. Lan ne iyilesi yaptın lan sen bize?
O aslında normal bir iğne değildi dostum.
Nasıl normal bir iğne değildi? Ne yaptın lan sen bana?
O iğne aslında arızalı bir iğneydi.
Arızalı iğne derken? Aa.
İşte bunu kastediyordum dostum. Şimdi geberdiniz.
Aa, ben hala yaşıyorum.
O da çok uzun sürmez kardeş.
O da kırılacağım şimdi. Lan gel şuraya. Abi lütfen beni öldürme. Çok geç dostum. Kırıl lan artık, kaç canım var lan bunun da.
Oo, kafamı kırdım lan. Oğlum çok sakarım.
Hala yaşıyorum, ben iyiyim. O kıracağım. Aa, ne oluyor lan? Neyse ki yanımda yedek bir iğne var. Lan yanlış iğneye bastım. Aa, bana bir şey oluyor. Cinleniyorum. Aa. Ha, galiba bana bir şey yapmadı ya. Hıp. Hıp. Düt. Öyle oğlum. Şirin baba, bana ne oldu, ben adımı mı unuttum? Aa. La tezgah. Oo, onun arvadını. Oo. Merak etmeyin dostum, şimdi iyileşeceğiz. Kendim hala yine hissetmem normal mi? Ha. Heh, düzeliyorum. Yaşasın Şirin Baba, düzeldim. Yeah. İşte bu. Hop, bana ne oluyor? Baba bana ne oluyor lan? Hop. Karakterim bir şeyler oluyor.
Lan. Lan oğlum ne oluyor sana? Cinleniyorum galiba, bana bir şeyler oldu. Tövbe estağfurullah. Bir de şöyle bir iğne vardı. Dur kendime deneyeceğim. Valla iki tane bozuk iğne bastım. Şu an bana bir şeyler oluyor galiba. Şirin baba ne oluyor? Savaş medeniyetindeki bu iğne... Savaş medeniyetinde böyle bir iğne var mıydı lan? Sen nasıl spamladın? Oo, Allah belanı versin. Fena girdi ama neyse ki bana bir şey olmaz. Efendim, efendim, savaş medeniyetini birkaç günlüğüne kapatmamız lazım. Neden, ne oldu? Efendim, oyunda şöyle garip bir iksir var. İksir herkesi bozuyor. Bakın göstereyim. Bakın efendim, şimdi atıyorum, izleyin ne olacağını. Şöyle biraz arkasından atayım da bize de girmesin. Şimdi izleyin. Ne oluyor? Ne oldu? Vücudu hem bir iskelet olup bir girip geliyor. Ne oluyor lan buna? Bakın glitchleniyor efendim. Görmüş olduğunuz gibi glitchleniyor ve birkaç glitchlenme sonra tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Karakter arafa giriyor gibi. Ve böyle kalıyor. Vay canına. Evet, birkaç günlüğüne kapatmalıyız. Hemen benim odaya gidip kapatma düğmesine basalım. Pekala, kapatma düğmesinin yanına geldik. Oh, merhaba. Siz büyük ihtimalle olanları izliyorsunuz. Size her şeyi kısa olarak bir özetleyeyim. Şimdi burası savaş medeniyeti. Burada her zaman savaş olur. Büyük ihtimalle görüntülerden anladınız. Ama son görüntülerden fark ettiğiniz gibi gizemli bir iksir var. İksiri yapanı bulmalı ve aynı zamanda onu yok etmeliyiz. Ve buradaki nükleer bombadan da korkmayın. Bu herkesi öldürecek ve bir de yani savaş medeniyeti minimal bir bakım modasına demişim, moduna girecek. Çünkü bu gidişle devam ederse herkes arızalanacak. Az önceki yapılı olanları gördünüz. O yüzden şimdi bu düğmeye basıyorum ve hepimize görüşürüz diyorum. Allah Akbar! Basamadım lan. O kadar hüzünsüzüm demek ki. Oh yeah!